Eseri yaratırken nelerden beslendim? Şöyle, aslında bir soruna, hayatımdaki bütün sorunlara, sadece sanat anlamında diyemem, cevap ararken ortaya çıktı. Böyle bir planım yoktu. Bir sürü planlar vardı hayatımda yapmak istediğim. Eser üretmek istiyorum, sergi açmak istiyorum, güzel bir ilişkim olsun istiyorum, sağlık problemlerinden kurtulmak istiyorum, pandemi geldi, pandemiden çıkmak istiyorum gibi bir sürecin tam ortasındaydım gerçekten bu eserlerin üretim aşamasına geçtiğimde. Ve birçok bahsettiğim gibi bir sürü sorunum vardı ve bunların hepsi kafamda bir soruydu. Neden böyle oldu? Niye böyle yapıyorlar? İlişkiler niye kötü gidiyor? Fırça niye tutamıyorum? Boya niye renk vermiyor? İşte buraya gidiyorum, beni niye kabul etmiyorlar ya? Öbür tarafa gidiyorum, saçın kötü, çık buradan falan gibi saçma sapan muamelelerle karşılaşıyorum. Ve bunların hepsi koskocaman bir sorundu bende. Sonra bu Bienal konusu açıldı, tekrardan gündeme geldi. Dedim ki benim gündemimde ne var? Bir sürü sorun var. Bunlara bir yanıt arayayım ben. Psikolojik olarak da çok iyi geldi bu arada. Enteresandır. Sadece bir eser üretmedim yani. Kendime de yanıt aradım bu süre içerisinde. Daha sonrasında buradan nasıl çıkabilirim diye düşündüğümde düşündüm, kendimde aradım sorunları ve dedim ki hayır. Aslında karşı tarafta da bende de bir şey var, bir olgu var ve bu olgu tam da eserin adı. Yani eseri aslında ürettikten sonra adını koymadım. Eserin adı kendi dünyamdaki sorunların cevabıydı ve ben de bunun üzerine eser üretmiş oldum. Ben sana gül bahçesi vaat etmedim eserin ismi. Bütün her şey de böyleydi. İşte yeni bir evliliğim vardı ve batırmak üzereydik. Dönüyorum, eşime bakıyorum. Sorun nedir? Ne yapıyor? Ben ne yapıyorum? Aslında sorun onda değildi. Çünkü biz evet evleniyoruz İrem ve al sana koskocaman bir gül bahçesi demedi çocuk bana yani. Aa evet dedim ya, bu çocuk bana böyle demedi. Ben istedim. Bunu ben böyle görmek istedim. Dışarı çıkıyorum, işte eserlerimi üretirken büyük bir mücadelem var. Çünkü aslında geleneksel sanatçı olarak geçiyorum. Okuduğum bölümle alakalı tezhip minyatür yapıyorum. Ama çok büyük bir şansım oldu. Selma Gürbüz'le tanıştım. Çağdaş sanatçılardan 5 sene çalıştık. O tarafa giriyorum. Bambaşka bir dünyayla karşılaşıyorum. Fakat geleneksele gidiyorum, o camiaya giriyorum. İşte yok diyorlar, olmaz. Çünkü kendi inanış sistemleri var ve ben o sisteme dahil olamıyorum. Nedense o sanatı üretmek için de oraya dahil olmam bekleniyor karşı taraftan. Allah Allah diyorum ya, neden, ama ben çok mutlu olacağımı düşünmüştüm. Burada ürettim, çok ürettim. Beni görsenize ya diye gidiyorum böyle. Yok diyorlar, yok. Zaten olmaz, saçı kırmızı bunun. Aa, ne alakası var? Saçı kırmızı, bir de beyazı da var diye eklene eklene. Gözü mavi, teni beyaz. Bir sürü hiç anlayamadığım bir sürü sorun. Öbür tarafa gidiyorum. Orada da kendi inanış sistemleri değil de benimsedikleri bir sistem var. Ve oraya da dahil olamıyorum. Çünkü oradan gelmiyorum. İnandıkları şeyin içerisinde yokum. Geleneksel Türk sanatları diyorum ve Yok diyorlar, olmaz. Bu sefer tipime bakılmıyor ama CV'me bakınca olmaz deniyor. Sonra dedim ki ya niye bana böyle yapıyorlar? Hayır dedim, onlar bana böyle bir şey yapmıyorlar. Ben oraya dahil olmak istiyorum. Benim görmek istediğim bir gül bahçesi var ve ben o bahçeye girmek istiyorum, koklamak istiyorum, coşmak istiyorum. Girdiğim yerde böyle bir şey yok. Ama bu bahçe benim bahçem. Onlar bana bunu vaat etmediler. O zaman dedim ki İrem, bununla sen mücadele edeceksin. Bu mücadeleyi nasıl anlatabilirsin? Gerçekten sana gül bahçesi vaat etmediğimi anlatan, hikayelendiren bir serüven oluştu bende. Tamamen duygusal diyebilirim açıkçası. Çünkü benim serüvenim 2011'de Marmara Güzel Sanatlar'a girdiğimde seramik bölümünden girdim. Seramik ve cam bölümünden. Bir sene okudum orada. Aslında çok iyiydim. Onu tercih etme sebebim de şuydu. Ben ürettiğim veya çalıştığım şeyle baş başa kalmayı seviyorum. Yani dışarıdan müdahale elbette ki okuma sürecinde olabilir ama benim elim değsin, benim gözüm, benim zihnim herhangi bir kurala dahil olmadan ilerleyebileyim diye. Seramikte bunu oldukça yükseklerde yaşadım fakat eksik bir şeyler vardı. Yani yapıyorum, üretiyorum. Gene içimden geldiği gibi üretebiliyorum ama bir şeyler eksik. Daha sonrasında okuldan, öğrenci işlerinden çift anadal yapabildiğimi öğrendim ve bütün bölümlere girebilirsiniz, hakkınız var dediler. Araştırdım, ettim. Böyle geleneksel sanatlardan geçiyorum. Bir tuval gözüme çarptı eser. İnanılmaz detay vardı üzerinde gerçekten. Renkler cümbüş ama minicik alanlarda bir cümbüş yaratmışlar kendilerine. Aradığım şeyin bendeki o detayların yapım aşamasının diğer yerlerde eksik olduğunu fark ettim. Yani ben bir şey yapmalıyım, birebir yapmalıyım. O fırçayla, o kalemle, kağıtla baş başa kalmalıyım. Ama bir de detay yapmalıyım ki benim ruhuma işlesin o diye. Gerçekten tamamen duygusal oldu. Ben bunu gireyim de geleneksel sanatları şimdi arşa çıkaracağım diye girdiğimi söyleyemem. Ama hayatımdaki o sanıyorum kendi dünyamda da tam yaşadığım her şeyde, hissettiğim duygularda, yaptığım işte, kurduğum ilişkilerde hep böyle detaycı bir insan olmuşumdur. İyi olsun, işte kocaman düşünmeyeyim de küçük küçük düşüneyim, bütünü oluşturayım zihniyeti beni oraya itti. Hala sorgularım ben de sorduğunuz gibi neden geleneksel diye. Tamamen duygusal diyebiliriz gerçekten. Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle ilk bu yola çıktığımda, bunun çok uzun bir serüveni oldu ben de bahsettiğim gibi. Eser tamamen kafamda bir çerçevede bir yerlerde asılı olabilir, insanlar görebilir zihniyetiyle yola çıktım. Sonra sağ olsun küratörümüz Berkan Bey'le ettiğimiz uzun sohbetler sonucunda bambaşka bir sergileme biçimine de evrildi. Vakumladık eserleri, işte görünmez, korunaklı fakat benim o nefes alamama duygumu da karşı tarafa ifade edebilsin diye. Tam da aslında bu anlamda gezdiğimiz, gördüğümüz, düşündüğümüz her şeyde işte Nuruosmaniye'ye gidiyorsunuz mesela, bir şeyler bekliyorsunuz. Gelenler de benden bir şeyler bekleyecekler. İşte orada İrem'i tanıyan veya tanımayan şu kızın işlerine bir bakalım neymiş burada diye Attığı ilk adım bile beklentidir benden. Hele bilen için ekstra bir beklentidir. Aa, İrem işte minik minik işler yapar. Kesin öyle bir şey yapmıştır veya son dönem işleri kocaman, onlara bir bakalım, onları mı göreceğiz diye bütün bu beklentileri yıkmak, mekana beklentiyi de yıkmak ve şehre beklentiyi de. İlk sorduğumuz soruya dönüyoruz. Neden yaptım ben bu işleri? Mekana da bu etkisi olsun istedim. Kimse kimseye bir şey vaat etmedi. Oraya gelirken de, şehri görmeye gelirken de, sergiyi görmeye gelirken de, benle konuşmaya gelirken de kimse kimseye bir şey vaat etmedi. Beklenilen şeyler hep kendi içimizde ve mekana da insanların hissettiği şeylere de bu etkiyi vermek istedim açıkçası. Bunun içerisinden geliyorum. Bence büyük sıkıntıları var. Kimseyi eleştirmek değil niyetim. Öncelikle onu söyleyeyim. Kalp kırmak istemem. Fakat yaklaşık 9 senedir içerisindeyim. Bir şeyler eksik. Ne eksik? Kendimizde de eksik. Direkt karşı tarafı ve bizi bunlarla karşılaştıran insanları tabii ki de eleştirmek istemiyorum. Fakat bakıldığında bir şeylerin ilerlemesi, bir yerlere gelebilmesi demek birliktelikle oluşturulacak bir şey. Ben tek başıma bunu yaptığım zaman evet bir yerlere gelebilir ama siz onu görmek ister misiniz mesela? O yüzden birliktelik diyorum. Diğer sanatlara baktığımızda, diğer alanlara baktığımızda ben o yüzden kendimi biraz şanslı kılıyorum. Çünkü ben hepsinin ortasının tam merkezinde bulunma şansı edindim. Devam etmek için birbirlerini alıp götüren bir süreç var. Bize baktığımızda bu yok. Belki içerisinde bulunduğu durumdan, muhafazakar durumdan kaynaklanıyor olabilir. Bir de şöyle bir sorunu var geleneksel sanatların. Geleneksel Türk sanatları dediğimiz zaman insanlar onu bir kalıba sokmaya çalışıyorlar. En temel sıkıntımız kesinlikle bu. İşte bu kalıbın içerisinde inanışlar var, kendi kapalı dünyaları var, olması gereken kurallar var ve o kurallardan dışarı çıkmamak gerekiyor. Bu çıkmamak gerekliliği onu bir basamağa bırakın yarım milim bile bence oynamasına çok büyük engelliyor. Bunu aşmamız gerek. Yani diğer tarafa geçtiğinizde mesela bir sergiye giriyorsunuz, katılıyorsunuz, küratörlük sistemi var, koleksiyonerler var. O kadar önemli ki koleksiyonerler gerçekten ve bu koleksiyoner kültürünün olması veya iş aldığınız zaman karşılaştığınız yurt dışı, yurt içi, belli bir camialar, projeler vesaireler, bir sürü alanla karşılaşıyorsunuz ama geleneksel sanatlara geldiğimizde İşte hep seküler mekan, o yüzden sergilerin açıldığı alanlar olarak değerlendirilir ya, siz oraya gelenekli bir sanat eklediğiniz zaman başka arayışlara giriyor insanlar. O dini inanışlar, o muhafazakar düşünceye sokmaya çalışıyorlar ve o mekan için bu düşünce uygun değil. O düşünce içerisinde kaldığınız sürece ileri gitmek çok zor. Bundan çıkmak için de bence bir o pencereyi açıp Bir havayı koklamak, dışarıda neler oluyor ya da o kapıdan çıkıp o kapıları çalmak gerekiyor, kendi kapınızdan çıkıp. Bunun için de bahsettiğim gibi herkese, mesela benim en çok sorguladığım şeylerden biridir. Selma Hanım'da gördüm ben, koleksiyonerler gelirler ve inanılmaz ağırlanırlar, çok önemlidirler. Ben bizim camiada hiç böyle bir şey görmedim veya görüyorsam da o işin ana sahibine gelirler, konuşulur, iki kişi arasında bir sohbet geçer, sonra işe başlanır. Ama sanat yapıyorsanız, ben sanatçıyım diyorsanız kendi dünyanızın olması gerekiyor ve bu dünyada kendinizi dışarıya tanıtırken oldukça ifadesel olarak hiçbir çekincenizin olmaması gerekiyor ve buradan da çıkmanız gerekiyor. Hiçbir kimsenin gelip de bana İremcim bak şimdi koleksiyonerlik diye bir şey var ve bu insanlar çok fazlalar, sana değer verebilirler, senin işlerini görebilirler demedi. Ve ben kimseyle karşılaşmadım. Bu temel unsurlar çok fazla değil, çok aykırı bir şeyden bahsetmiyorum aslında veya bir geleneksel sergisi açılırken küratörümüz şu, şu konsepte göre değerlendirilecek veya mekan şöyle kurgulanacak demedi. Hepimizin işleri toplandı, onlarla bir şeyler yapılmaya çalışıldı. Çok uzakta değil, çok yakında cevapları var. Sadece dediğim gibi o kapıdan bir çıkmak ve karşı kapıların böyle bir tık tık çalmak, hatta çoğunda aslında kapı bile yok. Girebilirsiniz, girmeye korkuyoruz. O korkuyu da biraz aşmak gerekiyor.